Sen şimdi bu şey değil mi? Senin için mi yaptın?
Yok, ben bu evi yaptım. Şimdi <clears throat> bu evi ilk yaptım mesela. Şimdi şey için bir altı kaldı, ikinci altı çıkıyor. Teşekkür ederim. Bir de bu Selahattin Mahallesi'nden bir çatı var. Hayır, bak o yolun orası yeğenlerimdir.
Garajı bekliyorlar kim?
O da komşumuzun, onun yanındaki arsa da küçük kardeş.
Biz zaten evi ilk yaptığım sene 12 sene önceden yaptırdım ben bunu. Aynı sarı lacivert falan yaptırdım. Bundan 3-4 sene önce de yalıtım yapınca bu sefer armaları da taktırdım. <laughs> Tabi torunlar, çocuklar hepsi benim hepsi fanatik Fenerbahçeli olduğum için torunlar da ufak çocuklar ne isterse yapıyorsun. Torunlar orasını işte ablamları da yaptırdı dede deyince ablamları da yaptırdık. Ya özellikle çevre yolundan geçen ve yoldan geçenler armayı görünce herkes geliyor. Bakıyor işte merak ediyorlar değil mi? Ya nasıl bir resim falan çekip gidiyorlar. Yani taraftar sabırlı olması lazım. Taraftarın yani şey kin beslememesi lazım. Geçer bugünlerde geçer inşallah ya. Yani buraya geldikleri zaman direkt yani takım arabasıyla birlikte gelseler burada çok memnun oluruz. Biz bu kadar fedakarlık yaptık. Gerek onlar da bir ufaktan fedakarlık yapması lazım. Tüm Fenerbahçe takımını Elazığ'a bekliyorum yani. İnşallah bir gün gelirler. Hem bizi ziyaret ederler. Hem yaptığımız eserleri görürler.
Nasıl? Doluyorlar buraya.
Tabii. Ya torunlar yani işte ağacından olsun, meyvesinden olsun. İşte yabancı kimse yok.
He, hepsi sizden.
Hepsi bizden.
Güzel abi.
Yerimiz değil, çarşıya yakın. Yürüyerek bile gitsen 15-20 dakika, 40-45 dakika sürüyor.
Doğru. Doğru. Doğru.